Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Heyeti saygıyla selamlıyorum. Şimdi Sayın Bakan, tabii sizin bakanlığınızla ilgili olarak ekonomideki temel problemlerden bir tanesi bana göre en önemlisi verimlilik problemi. Daha doğrusu verimsizlik ve verimliliğinizin düşük olması problemi. Bu da sizin bakanlığınızın daha çok ilgi alanına, görev alanına giriyor. Bununla ilgili olarak birazdan azıcık detaylarını da ileteceğim. Bu toplam faktör verimliliği ilgili bir çalışma var. Gayet de güzel bir çalışma. Hoşuma gitti bakanlığınızın bize dağıttığınız dokümanlar içerisinde. Fakat tabii kaynakları kıt bir ekonomiyiz. Tasarruflarımız kendi ekonomimizi, büyümesini finanse etmeye yetmiyor. Dolayısıyla dış tasarruf, dış kaynak ihtiyacı olan bir ekonomiyiz. Bu özellikle AK Parti hükümetleri döneminde de bu dış kaynak ihtiyacı aslında azalmadı, arttı. Bunun rakamları çok net bir şekilde var. Şimdi bunun için yapılması gereken en önemli meselelerden bir tanesi, yani kaynakların, ülke çapındaki kaynakların, sadece kamu kaynağı anlamında demiyorum, etkin kullanımının sağlanması lazım. Şimdi bizim kaynaklarımız özellikle yine sizin iktidarınız döneminde büyük ölçüde verimli olmayan, üretken olmayan alanlara gitti. İnşaat, yani konuttur, AVM'dir veya bazı altyapı yatırımlarına karşı olduğumuzdan da yanlış anlaşılmasın ama bugün ihtiyacımız olmayacak, 20 yıl sonra ihtiyacımız olacak altyapı inşaatlarının da şimdiden yapılmış olması ve bunların tabii borçla finanse ediliyor olması aslında burada kaynakların etkin kullanımı anlamında ciddi sıkıntı çıkardı. Ama benim esas üzerinde duracağım konu bu. Yani imar rantları meselesi. Buna ilişkin sizin iktidarınız döneminde, Sayın Davutoğlu'nun Başbakanlığı döneminde bir kısım çalışmalar biz yaptık. Biz de o zaman devlette çalışıyorduk. Fakat bunlar bir türlü hayata geçirilemedi. Bu imar rantlarının vergilendirilmesi. Dolayısıyla bu alanı, yani üretken olmayan alanları ekonomide cazip olmaktan çıkarmak lazım. Bu ihtiyaç bugün her zamankinden daha şiddetli bir şekilde ortada duruyor. Mesela imalat sanayinin hükümet de diyor, kalkınma planlarında diyor, siz diyorsunuz imalat sanayinin ekonominin içerisindeki payını artıracağız diyoruz ama bunu bir türlü istediğimiz seviyeye getiremiyoruz. Şimdi bakın, gelişen iyi örnek ülkelere baktığımızda imalat sanayi milli gelir içerisindeki payı uzun süre, öyle bir yıl falan değil, %30'un üzerinde seyretmiş. Dolayısıyla bütün üretim altyapısını tamamlamışlar, etmişler, markalar çıkarmışlar, teknoloji yatırım yapmışlar. Burada ciddi bir sıkıntımız olduğunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Bu dolayısıyla öneri olarak söylüyorum. Bu rant meselesi, imar rantları meselesini mutlaka hükümetinizin gündem olması lazım. Bunu da en fazla sizin dillendirmeniz gerekir diye düşünüyorum konuyla ilgili bakan olarak. Şimdi toplam faktör verimliliği teknik bir konu. Nedir? İşte büyümenin 3 tane kaynağı var. Bir tanesi sermaye stoğunu artırıyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. İkincisi istihdam. Bunun açıklayamadığınız her şeyi de, yani hukuk sisteminden, kamu yönetimine, eğitiminden, sağlığına toplam faktör verimliliği diye artık bir şey vardır. Bu literatürde olan bir şey. Oraya yükleniyor. Oradan arttı falan diyoruz. Şimdi bakıyorsun 98-2002 yılında toplam faktör verimliliği artışı katılım öncesi ekonomik programda %0,8.
Düşük bir oran. Sizin çalışmalarda ona hemen hemen benzer. 98-2003 yılı için %0,9 olarak bulunmuş. Doküman arasında katılım öncesi ekonomik programla veya kalkınma planıyla sizin dokümanlarınız arasında ara yıllarda aşırı farklılıklar var. Onu çok anlayabilmiş değilim. Tabi bu da böyle rakamlarda böyle birebir de tutması gerekmiyor. Çünkü metodolojiler farklılaşabiliyor. Üzerinde durmak istediğim konu esas itibariyle o değil. Şimdi burada mesela 98-2003'te büyümeye gelen katkı toplam faktör veriminden 0,9. Düşük olmakla birlikte aslında Türkiye'nin realitesini düşündüğümüzde yüksek. Özellikle son dönemde bazı yıllarda çok yüksek toplam faktör veriminden büyümeye katkı geliyor. Yani o zaman diyorsun ki yani mesela 2023 yılı 1,8 büyümeye katkı toplam faktör verimde. Yani 2023 yılı şöyle bir bakın Allah aşkına. Yani her şeyin sıkıntıda olduğu, bütün uluslararası göstergelerde Türkiye'nin tepe taklak gittiği, yani bunların örneklerini daha önce verdiğim için çok uzatmak istemiyorum ama siz bu konuya girdiniz. Ben de hem biraz daha makro yaklaşım olsun diye şey yapıyorum. Mesela küresel barış huzur endeksinde hukukun üstünlüğü, yolsuzluk algı endeksi, özgürlük endeksi, ne bileyim ben refah endeksi, rekabet endeksleri, basın özgürlüğü endeksi, bütün uluslararası endekslerde Türkiye endeksin ilk başladığı yıla son yıl diye baktığımızda 30-40 sıralamada düşmüş. Şimdi 2013'te de bu düşüş hızlanmış. Yani 2023'te. Ya nasıl oluyor diyorsun o zaman? Yani hukukun üstünlüğü endeksinde, yolsuzluk algı endeksinde, rekabet endeksinde gerileyen bir ülkenin toplam faktör verimliliğinin büyümeye katkısı nasıl 1,8 olur? Bu çok anlaşılabilir bir şey değil. O zaman büyümeyi tartışmak lazım. Büyümenin bu enflasyondan kaynaklanan, büyümenin yanlış ölçülmesinden kaynaklanan, burası da rezidüel olarak bulunduğu için geliyor buraya toplam faktör veriminde yığılan bir şey var. Ama uzun dönemde baktığımızda bunun yine düşük olduğunu, artırılması gerektiğini mutlak surette ifade etmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü işte tasarruflarımız yetmiyor. Kaynak ihtiyacı olan bir ekonomiyiz. Yani kaynağımız bol olsa mesela diyelim ki Çin mesela iyi büyüyor, iyi kaynağı var, rezervi güçlü. Toplam faktör verimden ziyade sermaye stoğu artışıyla büyümesini çok yüksek tutabilir. Nitekim tutuyor da. Ama bizim şimdi orada sıkıntımız var zaten. Ciddi cari açığımız var. Hükümetiniz döneminde 610 milyar dolar bu ülke cari açık verdi toplamda. Yani nominal dolarlarla topluyorum. Reel dolara getirseniz çok daha yüksek bir rakam yapar. Yani dolayısıyla bu milli geliri oran olarak da yıllık bazda 3,76 gibi bir şeye geliyor. Yani 5,4'lük büyüme için 3,8'lik bir cari açık verdiniz. Bu mesela daha önceki dönemde sizden önceki 21 yılda 4 büyüme var, ortalama büyüme 4. Ama orada 0,6'lık bir milli geliri oran olarak mesela cari açıkla bu büyüme finanse edildi. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Dışarıdan kaynak kullanıyoruz. Çünkü Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü de sizde olduğu için biraz o yüzden bu meseleye giriyorum. Kullandığımız kaynakları fakat üretken alanlara yatıramıyoruz. Bu Türkiye'nin önündeki çok büyük bir sıkıntı. Umudunuz da pek yok. Çünkü kalkınma planına bakıyorum. 1.1 demiş toplam faktör verimli artış plan dönemi için. Ondan sonra çıkan katılım öncesi ekonomik programda toplam faktör verimliliği artışını 0,8'e çekmişler 2024-2026 dönemi için.
Yani aslında bu modellemeyi yaparken bu işi yapan arkadaşlar da toplam faktör veriminden Türkiye'de çok daha fazla bir büyüme olmaz şeklinde bir anlayış içerisinde olmuşlar. Tabii bu olmayınca ne oluyor? İhracatçı ne diyor? Şimdi TİB'in açıklamasını gördüm. Hala kurun yatay seyrinden şikayet ediyor. Kur böyle giderse diyor ihracatta sıkıntıya gireriz diyor. Dolayısıyla yani verimlilik meselesi önemli. Şimdi diğer bir mesele bu Ar-Ge meselesi. Tamam, bizim Ar-Ge mevzuatımız ilk faz için iyi. Yani bir patent işte bulma, etme filan. Ama ikinci fazı nedir? Bunun işin ticarileştirilmesi, paraya dönüşmesi, refaha dönüşmesi meselesinde hala çok zayıfız. Bunlara da baktığınızda bunun çok zayıf olduğunu görüyoruz. Zaten sizin verdiğiniz örnekler de mesela sizin sunumunuzda da var, AK Parti'den konuşan arkadaşlar da var. Ya şu kadar Ar-Ge personeli istihdamına teşvik verdik, şunu yaptık, bunu yaptık. Ya hep girdi üzerinden konuşuyoruz. Halbuki artık modern yönetimlerde çıktı üzerinden konuşuyoruz. Sonuç ne? Yaptık bu kadar, bu kadar teşviği verdik, bu kadar desteği verdik, trilyonları aktardık. Ama çıktığımız ne? İşte büyümelerimiz ortada. Yani nihayetinde gelişmekte olan ülkelerle falan baktığımızda geçmişte bizim gelişmekte olan ülkelerden büyüme farkımız yani daha fazla büyüyorduk. Şimdi gelişmekte olan ülkelerle aynı seviyeye düşmüşüz. Yani emsal ülkelerle rekabet gücümüzde bir azalma var, bir daralma var. Dolayısıyla yani para harcıyoruz. Evet, hakikaten çok para harcıyoruz. Yani adres kötü değil baktığınızda Ar-Ge, teşvik, işte teknoloji falan diyoruz. Ancak bunların çıktısının olmadığını görüyoruz. Mesela işte 2002 yılında yüksek teknoloji ürünleri imalat sanayi ihracat içindeki payı 6,2. 2002 yılında 6,2. 2006'da 5,6, şu anda 3, 3,5, 3,3, 3,9 civarında gidiyor. 4'ün altında. Yani yüksek teknoloji ürünlerin ihracat içerisindeki payı düşüyor. Evet, yani ihracat arttığı için miktar olarak elbette fazla ama payı daha teknolojik ürün mü üretiyoruz diye baktığımızda yüksek teknoloji açısından ürün, onun bir altı olanın evet orta yüksekte işte geçmişe göre bir yükselme var ama yüksek teknoloji ürünlerin payının artmadığını görüyoruz. Dolayısıyla biraz daha bu çıktı meselesinin üzerine durmamız lazım. Şimdi Mehmet Şimşek de söylüyor, diğer siyasi partiler de söylüyor, bizim parti de söylüyor. Diyoruz ki ya bu istisna, vergi istisna ve muafiyetleri var. Bunlar çok yüksek, bunların azaltılması lazım. Mesela Maliye Bakanlığı'nın 2025 yılı için tahmini 3 trilyon lira vergi harcaması. Yani bunu geriye doğru yapamıyor işin kötüsü. Mesela siz yapabiliyor musunuz diye size sormak istiyorum. Ya bu verdiğimiz teşviklerin maliyeti bize nedir? Buna ilişkin bir çalışmanız yok. Yani sizin şimdi bütçeniz 125 milyar TL falan civarında gözüküyor. Değil mi? Öyleydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam bakanlık bütçesi. Ama ben eminim bu 3 trilyon liranın en az 1 trilyon lirası, belki daha fazlası sizin vergi harcamanız. Sizin düzenlediğiniz belgelerden dolayı, sizin sorumluluk alanınızdaki işlerden dolayı. Bak yanlıştır falan diye demiyorum ama yaptığımız işin yani bir şey yapıyoruz değil mi? Bunun karşısındaki elde ettiğimiz sonuç hakikaten beklediğimiz bir sonuçmuş. Şimdi 3 trilyon lira değerli arkadaşlar vergiden ben vazgeçiyorum devlet olarak.
Bu bana ne kadar istihdam sağlıyor? Ne oluyor? Yani veya bu tahmin olarak yapılıyor ama bunun geriye doğru uygulaması nedir? Ne kadar biz verdiğimiz teşviklerin yatırımı demiyorum. Size gelen, siz ne yapıyorsunuz? Teşvik belgesindeki yatırım tutarlarını toplayıp şu kadar yatırım teşvik edildi. Veya işte yatırım taahhütlü avans kredisi şurada burada filan. Spesifik bazı şeylerde yaptığınızı biliyorum. Yani bazı projelerde, çok yeni programlarda bir çıktığı ölçüme yönelik ama o çok cüzi kalıyor. Ama esas büyük montanlı işlerde, bu teşvik uygulamanın yaptığı işlerde bunu bir ölçmemiz lazım. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum Türkiye açısından. Sizi de yönlendirecek, kamuoyu yönlendirecek, politika yapıcıları yönlendirme açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat maalesef böyle bir çalışma ne sizde ne de Maliye Bakanlığı'nda var. Yok yani. Şimdi proje bazlı teşvikler veriyorsunuz. Ya şimdi bundan ben emin olun kuşkulanıyorum. Yani 27 yıl devlette çalışmış birisi olarak kurumların bu kadar yıpratıldığı, efendim ve yapılan işlerin şeffaf olmadığı, açık olmadığı bir yerde hakikaten bak insan düşünüyor. Ya acaba yani bunun seçmeleri nasıl yapılıyor? Objektif kriterlere bağlanmış mı, bağlanmamış mı? Yani subjektif değerlendirme mi yapılıyor? İşte yandaşların desteklendiği veya bilmem kimlerin desteklendiği filan kamuoyunda bunlar çok konuşulan şeyler. Burada şeffaf olmak lazım. Objektif kriterlerinizi açıklamanız lazım. Yani ben firma mahremiyeti anlamında demiyorum ama burada ciddi bir kamu kaynağı kullanıyor. Avans kredilerinde değil mi? En düşüğü 1 milyar olacak dedik. 300 milyarı 3 yılda 300 milyar kullanacaksınız. Ben bu kadar ciddi bir eğer teşvik veriyorsam, yani bu dolayısıyla yapmam gereken şey bunun objektif kurallara bağlamamız lazım. Kurumsallığın bu kadar zayıfladığı bir ortamda bununla ilgili ben ciddi bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Bugün bir arkadaş beni uyardı. Bu yatırım teşvik belgeleri eskiden resmi gazetede yayınlanıyordu. Görüyorduk, hakikaten ben takip etmemişim. Bir süredir yaklaşık herhalde bir yıldır falan yayınlanmıyormuş. Bu hakikaten böyle mi? Eğer böyleyse nedenini de bize bir söylerseniz memnun olurum. Bu küçük bir soru olarak sormuş olayım. Şimdi bakanlığın idari yapısı, bu bakanlık bilmiyorum yönetilebilir mi? Şimdi bakıyorsunuz işte bu teşvik, yabancı sermaye meseleleri var. Bir yanda kalkınma ajansları, işte bölge kalkınma idareleri, bilim ve teknoloji kurumları var. Hem kendi bünyenizde var hem de size bağlı ilgili kuruluşlar var. Bakıyorsunuz işte TSE var, patent var, KOSGEB var. Efendim ürün standartizasyon, bunlara ilişkin denetim, denetleme bilmem ne birimleri var. Piyasa gözetimi denetimi var, kalkınma ajansları derken ben korkarım ki bu yapı çok büyük bir yapı. Yani buradan mesela Selim Bey'in Kalkınma Bakanlığı olmalı şeklinde. Bu geçmişte bir Kalkınma Bakanlığı vardı ama yanlış kurdular. Planlamaya Kalkınma Bakanlığı'na dönüştü. O çok yanlıştı. O yanlışlar şimdi geri dönülmüş oldu. Ama belki de hakikaten ayrı ya bir kısım birimlerin bakanlık bünyesinden ayrılmasının, ayrı bir şeye dönüştürülmesinin ben daha doğru olabileceğini, daha yönetilebilir ve sizin de daha mesela sanayi ve teknolojiye daha fazla odaklanmanız açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Yoksa o ilişkiyi bir kurmaya başlarsanız herkesin birbiriyle ilişkisi var. O zaman bütün bakanlıkları size bağlamak lazım. Yoksa enerjinin de sizin şeyi yok mu? Enerji verimliliği en önemli konu. Yani verimlilik açısından öyle bakınca iş oraya götürür. Orada bir yerde kesmek gerekir diye bunu düşünüyorum. Şimdi bu TOGG meselesi tabii Türkiye'nin bir Hepimiz bundan iftihar ederiz. Yerli bir firmasının olması meselesi. Şimdi bir defa bunun çok ayıp kısmı bu seçim malzemesi yapıldı. Ya bizim Samsun'da da ilçe ilçe ya sanki uzay aracı gezdiriyoruz arkadaşlar. Yani otomobil sanki yeni bulundu memlekette, tamam mı? İlçe ilçe bu TOGG'ları falan gezdirdik. Şimdi bakıyorsun, yalnız sağınızdaki Sayın Bakan Yardımcısının ismini şimdi hatırlayamadım ama bu BYD ile ilgili o teşvik vergi mevzuatı falan geldiğinde kendisinin şöyle bir ifadesi oldu. Önümüzdeki 7-10 yıllık bir periyotta trend olarak hibrit araçların ifadesi oldu. BYD'ye bir şey veriyoruz. Ciddi bir vergi teşviği falan da getiriyoruz. Mesela TOGG temsilcisi orada dedi ki bu bizim TOGG'u olumsuz etkiler falan dedi. Bir yandan sizin beyanatlarınızı görüyoruz. İşte TOGG'a işbirliği yapabiliriz şeklinde. Bu TOGG nasıl rekabet edecek? Önümüzdeki dönemde nasıl olacak? Bunu bize bir anlatın. Ya biz bundan mutlu oluruz çünkü buraya ciddi yatırım yapıldı ve beklenti oluştu. Ama benim korkum yani TOGG'un rekabet etmesinde ciddi sıkıntı varmış gibi geliyor. Özellikle bu BYD'ye %10'luk vergi teşviği önemli bir teşviktir. İthalat imkanları da vereceğiz. Dolayısıyla mesela bu çerçevede baktığımız zaman bir sıkıntı var.
Sayın Usta,
Benim daha önce de bir kanun teklifim olmuştu. Hatta görüşüldü bir kanun, başka bir kanunda. Mesela Samsun'da medikal sektörle ilgili Türkiye'de hiç yok, aslında bölgede de yok. İleri teknoloji, tematik medikal sektör endüstri bölgesi. O zaman yapılamadı, edemedi. Ama bizde hakikaten medikal sektörle ilgili ciddi bir kümelenme var. Burayı biraz kamçılamamız lazım. Yani burayı biraz daha özel teşviklerle donatmamız lazım. Hem medikal sektör açısından, makine sanayi açısından. Bunu siz yani bir çalışmanız, bakanlığınızın bir çalışmasının, bu Samsun sadece Samsun olarak düşünmeyin, etrafındaki illerle birlikte bir cazibe merkezi oluşturması burada yani bölgenin kalkınması açısından ve İstanbul'un yükünü taşıyacak bir Samsun. Bizim hayalimiz o. İstanbul'un yükünü taşıyacak, bütün bölgeye, coğrafyaya hitap eden bir Samsun'u oluşturabiliriz. Bu teşvikler konusunun ben önemli olduğunu, belli sektörde, her sektör için değil ama orada kuvvetli olan sektörlerde özel bir teşvik verilmesinin Samsun için önemli olduğunu düşünüyorum.
teşekkür ediyorum.
Bütçenizin hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sayın Erhan.